Ne kadar güzel bir banner değil mi? <laughs> Tüm karakterler hep böyle herkesin işine yarayacak şekilde. Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Bannerlarımız belli olmuş arkadaşlar. Patch'in ikinci yarısının bannerları. Konuşalım. Klasik olarak Kinich ile 5 yıldız karakterlerimizle başlayalım. Kinich, arkadaşlar biliyorsunuz ben bir karakter oyuna eklenmeden yorum yapmam. O sebepten dolayı Kinich için de farklı bir şey söylemeyeceğim. Kinich sahada duran bir hasar çıkarıcı olarak gözüküyor ve genel olarak da böyle bir yanma temasını sevecek gibi duruyor. Karakter çıktığı zaman kiti hasarı, constellation'ları, silahları, hevesi, hübesi bilmem nesi konuşuruz. Sadece şunu söyleyebilirim. Yani yadigar seti olarak ya yeni çıkmış olan işte Obsidian'ı kullanır ya da takımına göre bu yarım kalmış rüya setini de kullanabilir. Hani bunlar yeni girmeniz gereken setler. Böyle yadigar kutusundan falan çıkabilecek setler değil. Tabii ki ikili parçalarına falan da bakmak gerek. Onlar belki çıkarması daha kolay olabilir belli bir süreliğine. Ama set olarak bunlara bakar gibi gözüküyor. Silah olarak da bize bu web etkinliğiyle verdikleri Natlan üretilebilir silahı olan çift elli kılıç silahını da kullanabilirmiş. Ondan da fayda sağlayabilirmiş gibi geliyor. Hani böyle eğer free to play bir seçenek arıyorsanız sadece bunları söyleyebilirim ama dediğim gibi bunlar da net değil zaten varsayımlar. Karakter çıkınca daha iyi, ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Gelelim Raiden Shogun'a. Raiden Shogun iyi bir karakter. En iyi hasarcı hali için ikinci takım yıldızına sahip olmasını istediğimiz bir karakter. Öyle bir durumda hani kendisi direkt sana hasar çıkarıyor. Diğer karakterlerimiz onun hasarını bufflıyorlar şeklinde takım yapabiliyorsunuz. Ama onun öncesinde yine ana hasarcı olarak kullanmak isterseniz takımınızdaki destek karakterlerinin de şöyle böyle kasılı olmasını istiyorsunuz. Bunların haricinde bir de böyle Hyper Bloom, aşırı çiçeklenme olarak kullanmak istediğimiz hali de var. O en free to play hali diyebiliriz. Kullanabildiği işte 4 yıldız silah seçeneği de oluyor öyle bir durumda. Zaten yadigar setleri yadigar kutusundan çıkabiliyor. Normal halinde, yani hasarcı halinde de çıkabiliyor bu arada, o ayrı bir mesele. Ama en böyle rahat dizebileceğiniz hali o oluyor. Zaten aşırı çiçeklenme de gayet güzel bir etkileşim, reaksiyon. O sebepten dolayı kullanabilirsiniz o şekilde. Hyper Bloom, ay Hyper Bloom dedim. Hyper Carry halinde, yani en tüm hasarı o çıkarsın halinde genel olarak da takımına bir tane 6. takım yıldızına sahip Sara istiyor arkadaşlar. Onu da Sara'yı konuşurken konuşacağız. Genel olarak bu şekilde yadigarları da dediğim gibi kutudan çıkıyor. Silahları da 4 yıldız seçenekleri de var iki halinde de. Yani mesela ana hasarcı olarak kullanmak istediğiniz halinde The Catch mızrağını da kullanabiliyorsunuz. Kendisi Inazuma'nın yakalanabilir silahı diyecektim. <laughs> Balıkçılık silahı şeklinde konuşabiliriz. Ayrıntılı rehberi de mevcut zaten. Kinich'inki de gelecek. Gelelim 4 yıldızlarımıza. 4 yıldızlarımız. Evet, şu an gerçekten <laughs> neyse. Chevreuse'la başlayalım arkadaşlar. Chevreuse Genel olarak takımda şu şekilde kullanmak istiyoruz. Eğer ki 6. takım yıldızına sahip değilse takımımızda sadece elektrik ve ateş karakterleri olsun. O da elektrik ve ateş direncini kırsın pasifiyle şeklinde. Çünkü kendisi %40'lık bir direnç kurma sağlıyor böyle bir durumda. Kendisi can şifa da sağlıyor. Sadece şöyle bir durumu var. Bir de takıma saldırı buff'ı da sağladığından dolayı bu saldırı buff'ından ve şifa vermesinden faydalanmak için karakteri can odaklı gitmemiz gerekiyor. Ama karakterin skill'leri hasar da versin dediğimiz noktada karakteri saldırı gitmemiz gerekiyor. O sebepten dolayı kiti bölünmüş bir karakter. Hani karakterden direkt tüm faydayı sağlamıyorsunuz. Ama hani aman hasarını da koymayalım, zaten benim hasarcım ya da direkt diğer destek karakterlerim hasar çıkarır dediğiniz noktada gayet rahat bir şekilde sadece can vererek karakteri dizebiliyorsunuz. Noblesse verebilirsiniz, asil minnettarlık takımı desteklemesi açısından. O da zaten yadigar kutusundan çıkıyor. İki can veren, can yüzdesi veren ikili parçalarınızı birleştirebilirsiniz. Şifa vermesi vesaire de şey olsun diye, hani daha iyi olsun diye. Bildiğiniz 3 yıldız şey de var. Silah seçeneği de var. Black Tassel kullanabiliyor. Takım yıldızlarını konuşacak olursak da üçüncü takım yıldızı element becerisine seviye atlatma limitimizi kaldırdığından dolayı, işte can sağlaması falan da bu skill'den olduğundan dolayı güzel bir takım yıldızı. 6. takım yıldızı da iyileştirdiği zaman birini sahada duran o karakter ateş ve elektrik hasar bonusu alıyor. 3 kademeye kadar, yani aslında alanda duran karakterimiz %60'a kadar bir hasar bonusu alabiliyor. Çok güzel bir buff bu gerçekten ve bu buff'ı alması için takımda sadece elektrik ve ateş karakterlerinin olmasına da gerek yok. Yani 6. takım yıldızına sahip olduğunuzda direkt bu direnç kırma durumunu bir tarafa koyup sadece bu hasar bonusunu vermesi için de takımınıza koymayı tercih edebiliyorsunuz. Yani 6. takım yıldızlı halinde eğer ki işte takımda da sadece ateş ve elektrik karakterleri varsa Viridescent Venerer, yeşil gölge kullanan bir Kazuha oluyor gibi yorumlayabiliriz. Hatta bir yandan Bennett de oluyor. <laughs> Çünkü saldırı bonusu da veriyor bize. Böyle yani hani bu tarz takımlarda kullanabileceğiniz güzel bir karakter. Oyundaki en iyi karakter değil ama bu tarz takımlarda da gayet güzel bir destek karakteri olarak çalışıyor. Gelelim Sara'ya. <laughs> Sara kullanması birazcık böyle kalas karakterlerden. Eski karakter olduğundan dolayı diyeceğim gerçi ama yani hala böyle Faruzan gibi de bir karakter çıkarabiliyorlar yani yine kullanması kalas. Neyse, Sara genel olarak Raiden'in en iyi takım arkadaşı oluyor ve bunun için de 6. takım yıldızına sahip olması önemli. Verdiği buff 6 saniye sürüyor ve alanda kalan tek kişiye veriyor bu buff'ı. Verdiği buff güzel bu arada. O konuda sıkıntı yok. Şöyle noblesse vesaire verebilirsiniz de yine yani hani kurması rahat olacak bir karakter olacaktır. Yadigar seti, yadigar kutusundan vesaire çıkar.
Bir şey söyleyeceğim, farkında mısınız? Buraya sesi geliyor mu bilmiyorum ama ya video çekmeden önce bu seslerin hiçbiri yoktu ve video çekmeye başlamamla beraber hem evden hem dışarıdan yani sirenler, işte insanlar, kediler falan inanılmaz bir şekilde coştu. <laughs> Hep böyle olur yani. Neyse, devam ediyorum. İkinci takım yıldızı Sara'nın bir tık daha rahat kullanılabilmesi, daha konforlu kullanılabilmesi açısından iyi. Yani ikinci takım yıldızı yoksa takımınıza koymamanız daha iyi olacaktır. Çünkü destek karakterlerinin alanda çok fazla zaman harcamasını istemiyoruz. İkinci takım yıldızı bunu rahatlatıyor. Altıncı takım yıldızı ise onun element becerisiyle bonus almış sahada duran karaktere crit hasar bonusu sağlıyor. %60 oranında çok güzel bir oran. Yani o karakterin rahat dizilmesini sağlıyor. O karaktere inanılmaz buff vermiş oluyor. Çok güzel de hasarını yükseltmiş oluyor. O açıdan güzel bir karakter diyebiliriz Sara için. Ama dediğim gibi yani kullanacağı karakter 1-2. Silah olarak da temel saldırısı yüksek olan bir silah verirseniz iyi olur. Çünkü element becerisiyle sağladığı bonusu zaten temel saldırısından sağlıyor. Yani Bennett gibi düşünebilirsiniz. O sebepten dolayı temel saldırısı yüksek bir silah verirseniz eline en iyi şekilde saldırı bonusunu sağlayacaktır. Ben söyledim değil mi ya Sara'nın saldırı bonusu sağladığını? Söylemiştim. Gelelim Thoma'ya. Birazcık da Kinich'i görelim o sırada. Thoma bir kalkan karakteri fakat Thoma'nın kalkanı o sırada sahada olan karakterin ne kadar çok normal hasar yapıyor olduğuna göre güçleniyor. O sebepten dolayı herkese gözü kapalı bir şekilde veremiyoruz Thoma'yı ve kalkanını. Yoksa kalkanı kötü değil, güçlü bir kalkanı var ama atıyorum mesela Yoimiya gibi bir karakterle kullanmak daha faydalı olacaktır. Mesela Mualani de kullanabilir her ne kadar o kadar sık düz saldırı yapmıyor olsa da ama yine de çalıştırabiliriz. Ama dediğim gibi sık bir şekilde düz hasar, normal hasar veren karakterlerinize koyduğunuz zaman kalkanından fayda sağlayabilirsiniz. Onun dışında yadigarlarını yine yadigar kutusundan çıkarabilirsiniz. Noblesse olur, yani asil minnettarlık olur. Tenacity verebilirsiniz can yüzdesi can yüzdesi şeklinde kalkanını güçlendirmek için. Onun dışında Burgeon, filizlenme yapmak için de Thoma'yı kullanabiliyoruz ki aslında Sumeru ile beraber birazcık daha bu şekilde kullanmaya başladık diyebiliriz. Öyle bir durumda da Flower of Paradise Lost veriyoruz set olarak kendisine. Zaten o zaman kalkan olmasını önemsemiyoruz. Daha çok işte Burst ile alana vursun ve bizim biberlerimizi patlatsın şeklinde düşünüyoruz. Takım yıldızlarını konuşacak olursak da ikincisi element patlaması süresini uzatıyor. Filizlenme falan gibi takımlarda daha çok işine yarayacaktır. Altıncısı, ay altıncısı değil dördüncüsü onun enerji ihtiyacını rahatlatıyor.
Altıncısı ise kalkanına sahip düz vuruş yapan, ya daha doğrusu normal yüklü ve havadan saldırı yapan karakterlere hasar artışı sağlıyor. Belli başlı karakterleri kullanabilirsiniz dediğim gibi. Verdiği hasar artışı kötü değil ama açıkçası yani ille bunu koyarsam bu karakterle en iyi performansı alabileceğim diyebileceğiniz bir karakter de değil genel senaryolarda. Tamam ya, açacağız bu banner'da. Açacağız gerçekten, yani şu Chevreuse hiç kimse de gelmedi. Gerçekten Kinich ve Raiden'e mi koymak istediğiniz Chevreuse'u? Evet, bu banner'da açacağız yani şu 4 yıldızı isteyen insan, özellikle Chevreuse'u isteyen insanlar oluyor genelde. Ya şunları isteyen karakterler, oyuncular bu banner'da açsın diye kudurmuşlar. Buraya gelelim. Arkadaşlar, Fang of the Mountain King. Kinich'in silahı henüz özellikleri belli olmadı diye biliyorum. O sebepten dolayı yorum yapamıyorum. Çünkü ben her zaman yorumlarken o karakterin en iyi seçeneği olmasının yanında başka karakterler de kullanabiliyor mu? Yani hesabınızı aldığınız zaman başka kimler fayda sağlayabilir? Bunu da yorumlayan bir insanım. O sebepten dolayı yorum yapamıyorum. Ya zaten o karakterin silahı en iyi seçeneği olacaktır. %99.9 ihtimalle. Çok nadir bir şekilde hani en iyi seçeneği olmamış oluyor o karakterin imza silahı. O sebepten dolayı çok fazla yorum yapmama gerek yok. Görmem gerekiyor bu yorumu yapabilmem için. Engulfing Lightning ise güzel bir silah. Enerji sağlıyor kullanıcısına. Güzel hasar, enerji açı ve saldırı yüzdesi seven karakterlerinizin eline vermeyi tercih edebileceğiniz bir silah. O sebepten dolayı isteyebilirsiniz. Çünkü sağladığı buff güzel. 4 yıldızlarımız ise Sacrificial serisinden iki silah. Bir tane Favonius'umuz var, Widsith'imiz var. Bir de Rain Slasher koymuşlar. Konuşalım. Şimdi Sacrificial güzel bir silah aslında. Enerji veriyor. Element becerimizi iki kez kullanabilmemizi sağlıyor. İşte Yelan özellikle açık dünyada rahat ettiriyor. Diona kullanabilirsiniz. Onu kullandığınız zaman yani fight sırasında da iki kez kullanabilmeniz rahat oluyor. Sacrificial Bow'u Sara da güzel kullanıyor. Özellikle enerjiye ihtiyacı olduğu takımlarda güzel kullanıyor. Hem bu biliyorsunuz takımdaki diğer elektrik karakterine enerji bataryalamak da demek. İki kere kullanabileceğimizden dolayı element becerimizi. O sebeple böyle durumlar için Sara'nın da tercihi olabilir. Sacrificial Sword ise yine element becerimizi iki kez kullanmamıza fayda sağlıyor. Xingqiu mesela çok enerji ihtiyacı olan bir insan olduğundan dolayı seviyoruz aslında. Evet, alanda birazcık daha durmamızı sağlıyor ama yani başka bir daha iyi bir seçeneğimiz olmadığı zaman gayet rahat ediyoruz bu silah ile. Lynette de yine element becerisini iki kez kullanabilmesi açısından açık dünyada da rahat edecektir. Favonius Lance mızrağımız, Favonius mızrağı, yani olabilecek en güzel mızraklardan biri oyundaki destek karakterleri için. Bunu Chevreuse'un eline de verebilirsiniz zaten ve oyundaki herhangi bir mızrak destek karakterinizin eline de verebilirsiniz. Thoma'nın da eline verebileceğiniz gibi.
Rain Slasher bu element ustalığı sağlayan bir silah ve artık böyle Diluc'un da tekrardan daha rahat kullanılabilmesi, işte Gaming'in oyuna gelmesi vesaire ile de onların da daha iyi seçeneklerinden oldu. Çünkü element ustalığı sağladığından dolayı buharlaşma hasarımızı güzel destekliyor. Bu tarz karakterlerinize verebilirsiniz. Sayı kullanıyorsanız verebilirsiniz. Güzel kullanılıyor aslında bu silah genel olarak. Widsith ise göçebenin nota defteri. Widsith ya biliyorsunuz bazı katalizör karakterlerinin neredeyse kendi imza silahlarından sonraki en iyi seçeneği bile olabiliyor o anki alabildiği buff'a göre. O sebepten dolayı yani güzel crit hasarı sağladığından dolayı ana statında bu tarz karakterlerimizde, katalizör karakterlerimizde denemeyi tercih edebiliyoruz aslında. Yani o sebepten dolayı örnek bile vermeyeceğim. Mualani de kullanabiliyor. Atıyorum geliyor Klee de kullanabiliyor. Heizou da kullanabiliyor vesaire. Yani diğer ihtiyacımız olmadığı bir buff geldiği zaman yere çakılıyor. Ama ihtiyacımız olan buff geldiği zaman pasifindeki inanılmaz güzel destekliyor bizi. Çok değişik bir silah. O sebepten dolayı başka bir seçeneğiniz olmadığı noktada aslında kullanabileceğiniz bir silah. Yorumlamam bu şekildedir. Bilmiyorum, buraya baktığım zaman ben böyle yani. Umarım ki istediğiniz karakterlere çok rahat bir şekilde ulaşırsınız. Sizler kimi mesela Kinich mi alacaksınız, Raiden Shogun mu yoksa sonraki gelecek karakterleri mi bekletiyorsunuz falan yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Umarım ki hızlı <laughs> bir bakış alarak videom sizlere yardımcı olmuştur. Rehberleri zaten bu karakterlerin mevcut, Kinich harici hepsine bakabilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.